Kıymetli dostlarım, saygıdeğer arkadaşlar, yine yeni bir video ile karşınızdayım ve bu videoda sizlerle birlikte Ark serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Raptor evcilleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle Raptor evcilleştirmek için neler gerekiyor ona bir bakalım. İlk başlarda eğer yeni başlamışsanız bize ne gerekebilir? Tabii ki sapan ve et gerekecek. Bir de bola gerekecek. Bola kesinlikle lazım. Bolasız abi gidip Raptor evcilleştirmeye çalışmayın. Şimdi nedeni şu. Şöyle yanınıza 5 tane bola alın. Ondan sonra sapan alın. Ya şimdi bende bayıltıcı ok var ama diyorum ki yani herkeste şey olmaz. Bayıltıcı ok vesaire olmaz. Bu arada bayıltıcı oku ileride konuşacağız. Neyse, dikkatimiz dağılmasın. İleride onu konuşuruz. O yüzden sizlere sapanı ve işte bu diğer gereken eşyaları nasıl yapabiliriz ona göstereceğim. Zaten bu level 16'da mıydı? Ne kadardaydı? Böyle çok hızlı açılıyor. 5'miş ya. Level 5'te açılıyor. Aynen. Level 5'e gelmek de bir 10-15 dakika sürüyor. Bu arada 41 levelim. Çok hızlı level atlıyorum. Abi bolaları aldık. Şimdi bolaları şeye almamız lazım. Hemen tak tak hızlı bir şekilde envanterimize aldık. Envanter diyorum. Şey var. Ne diyorlardı buna? Item bar. Aynen. Biz kendi ismimizi verdik. Navigasyon bar da diyorlar. İşte farklı şeyler söyleyebilirsiniz. İstediğinizi söylersiniz. Fark etmez. Gidiyoruz. Şimdi böyle basit oynamak istemiyorum ama neyse yapalım abi. Böyle basit olsun. Akalım bir şekilde abi. Aynen. Grafiklerde böyle hafif bir düzeltme yaptım. Şimdi sinek peşimden koşacak. Bu arada hava birazcık yağmurlu ve aha burada ne var lan? Aman aman arkamızda o şöyle hızımızı yavaşlatan aha kompiler geliyor. Karşımızda şey olmasın. Çok güzel. Orada bir tane adı neydi? Gelmiyor değil mi o? Bir tane böcek var. Neyse gelmiyormuş. Çok güzel. Şu şeyin level'ı ne kadar acaba? Şu hayvan böyle şeye benziyor. Çok güzel bir şeye benziyor ama level'ini bilmemiz lazım. Therizinosaurus. Aman aman. O ne? Teri. Abi. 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 Level 3. Hadi bakayım. Bir şey yapmadı. Değil mi? Yok, bir şey yapmadı. Sorun yok. Acaba şöyle düşünüyorum. Dokunmadan bir şey yapmayacak mı bu hayvan? Neyse boş ver. Abi amacımız o değil. Şimdi Raptor bulmamız lazım değil mi? Aynen Raptor. Evet dostlarım. Yine dişi ve oğlan var orada sanırım. Yanlış değilsem. Bunları evcilleştirebiliriz. Bir tanesini öldürmemiz lazım. Şimdi ben bunları okla öldürürsem şey yapmış oluruz. Yani saçmalamış oluruz. Oo, aslan parçası. Level kaç? Level kaç? Wow, bu yanıyor. Leveli daha fazladır bunun. Alfa falandır bu herhalde. Gel bakayım buraya aslan.
Kaçma lan. Bak şimdi dayanamayıp oku çıkaracağım. Nereye? Kanka bir gelsene buraya ya. Hayırdır lan? Geliyor. Hoppa, kafasından vurdum. Adam olacaksın. Hadi bakayım. Gel ikinizi de evcilleştireceğim lan. İki raptor bir anda. Gel bakayım. Lan kardeş. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel buraya. Ha. Aynı yerde dönmeye başladı bu. Hoppa. Abi nasıl vuramadık? Allah Allah. Tüh. Vur. Adam olacaksın oğlum. Öyle. Aa şöyle. Bayılacaksın. Gel bakayım. Aslan parçası. Neredesin lan? Hayırdır lan sen? İki tane var ama. Abi bayılmadın mı sen daha? Düşmekten korkuyorum. Abicim. Kuyruğuna vur. Olmadı. Kaçıyor. Gel bakayım buraya aslan parçası. Buraya gel buraya. Lan oğlum ikiniz niye kaçıyorsunuz lan? Çok öne attım. Güzel kuyruğundan vurduk. Çok güzel. Yere yatırmam lazım. Kaçma. Ananı avradını. Hadi bakayım. Bu defa hazırlıklıyız. Bak random hazırlıklıyız. Abi harbi zormuş yani. Şimdi sapanla evcilleştirmek gerçekten zor. Ya abi harbi bela ya. Hadi bakayım.
Durmuyor ki. Lan dur. Hadi. Abi. Sen nesin öyle ya? Gel lan buraya. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Düşmen lazım baba. Baba düşmen lazım. Baba düşmen lazım. Babuş düşmen lazım. Kaçıyor. Arazi. Oba. Hadi bakayım. Abi biz de körüz yani. Şimdi mermi kalmadı. <laughs> Abi yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi hikayenin şeyine gelelim. Gel bakayım aslan parçası, neredesin? Kaçtı mı lan o? Ha şöyle. Gel kaçma gel. Gel kaçma bakayım. Gel. Kafana vuracağım oğlum. Bu defa harbi kaçma gel. Geleceksin bana. Düş düş. Lan nesin sen böyle? Abi bir şey söyleyeyim mi? Birazcık sağlığını toparlasın. Biz buna yine gelelim. Yok abi bunun leveli feci yüksek yani, o kadar vurdum. Siz de gördünüz dostlar. Birazcık şöyle şu tarafa çekeceğim bunları. Umarım ölmeyiz. Gelin bakalım. Gel. Lan bu tarafa gel. Hey. Dostum. Yok bunlar kafayı yedi. Bırak kafayı yesin. Evet geldik bölgemize. Aha orada. Aha oradalar. Aha geliyorlar. Kaç baba kaç kaç. Öyle miydi lan? Abi burada bizim şimdi bir şeye ihtiyacımız var. Kendimizi doşlayacağımız. Şöyle güzel bir yere ihtiyacımız var. Gel baba gel. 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 Şimdi birini vurmamız lazım bir kere. Hadi bakayım neredesin? Göremiyorum.
Mermiler bitti ya. Abi mermileri bitirdik. Ne yaptık biz? Biz ne yaptık abi? Abi biz ne yaptık abi? Gel bakayım buraya. Abi öyle de olmaz ki ya. Aslan parçası gel. Hayırdır oğlum sen? Aha şurada. Aman. Hadi yine iyiyiz. Yanlış yeri açtık. Hemen buradan oklarımızı koyuyoruz. Oklarımızı koyduktan sonra hoppa. Çok güzel. İlk önce seni. Gel, nereye gideceksin? Yine az kalıyoruz ya. Şu şey mesafesi çok ilginç abi. Tamamdır. Gel kaçma gel. Yavşaklara bak ya. Nereye gidiyor bu? Gitti ya. İşe bak. Tamamdır, ayrıldılar. İyi ayrıldılar. Onun arkadaşı nerede lan? Bir dakika. Yemek istiyor. Yemek istiyor. Buna da çıkarlar ama ya. Değil mi? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Abi şey yaparlarsa yerler. Abi koş. Koş. Gel bakayım aslan parçası. Ya abi bu bug mı ne böyle? Diğeri nerede? Gel seni ilk önce evcilleştireyim gel. Gel, o kadar inat ettik, gel bakayım. Gel buraya aslan parçası gel. Gel buraya bakayım.
Aha. E abi diğerinin leveli ne kadar o zaman? Abi bu iki tane de bayıldı, öyle düşünün. İnanılmaz ya. 6 level. Abi seni evcilleştireceğim ben. Sen ne kadarsın reis? Burada bir tane kaptan var. Burada bir yerdesin oğlum. Aha sinek geliyor. Dur. Neredesin lan? Gidip bir yemek yersek şimdi gözükür. Aha geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Acil çık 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 çık. Çık acil. Enerjimiz az. Bizi öldürebilir. Nerede? Aha nasıl geliyor abi? Ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Ne? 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 Aa, öldüm, öldüm. Öldüm. Yine eşyalarımızı almaya geldik. Bakalım, umarım hayvan falan yoktur. Umarım. Aa buradan gitmiş. Efsanesin sen ya. Çabuk çabuk çabuk. Eşyaları aldık. Bak orada diğer raptor orada. Şimdi ben buna vurduğum zaman diğeri de gelecek. Şöyle bir şeye bakacağım ben. Acilen 2 dakika. 8 tane ile diğer raptoru kafadan düşürür müyüz acaba? Şöyle bir şey yapabiliriz. Karşıdan ona vurursak eğer bize gelebilir ve bu şekilde onu yüzerken vurabiliriz. Yüzerken daha yavaş olur. Aynen, daha mantıklı değil mi? Daha mantıklı ama onu buraya çekmek için ilk önce... Aha. Abi o hayvanlara hiç gelmeyelim ya. Neredesin abicim? Ya bir git be. Kompi be.
Hadi bakayım diğeri. Durduğu anda vuracağım. Hızlandı ya. Vuramadık. Geldi. Geldi. Geldi beyefendi. Gel lan, sana et vereceğim, gel. Çok güzel baga takıldı. Böyle bir fırsatımız olmaz. Aha geliyor. Abi boşuna attık iki tane ya. Dur. Görüyor musun? Adam hala orada kaçmaya çalışıyor. Lan nereye? Nereye? Nereye lan? Gel bakayım buraya. Abi niye vuramıyoruz biz ya? Ha şöyle. Lan nereye? Arkadaşın yanına gitti. Umarım bayılır orada. Çok fena kaçıyor. Kaçıyor değil mi? Öldü. Suyun içinde öldü ya. Arkadaşı geliyor değil mi? Yo. Kaç leveldi lan bu? 33 level. Abi nasıl ayıkacağız bu adamı? Şeyi gidiyor değil mi? Oksijeni. Oksijen. Aa, oksijen gitmiyormuş. Abi süper. 33 level abi. Başka yerde bulamayız. Aynen, başka yerde bulamayız. Maksimum 40 falan çıkar herhalde. Şimdi biz naneyi yemedik mi?
Evcillendin dostum. Artistik çekmeyecektin böyle bize. Oha dur bakayım. Aslan parçası çok fena evcilleşiyor aynen. 46-47 falan olacak. Peki ikinci bir Raptor'a ne dersiniz değerli dostlarım? Bence ikinci bir Raptor gayet güzel gider. Yalnız ikinci Raptor nerede? Aynen. Gördüm. Oradaki de 22 leveldi. Fena değil. Abi çok hızlı bayıltabiliriz zaten. Gel bakayım, gel aslan parçası gel. Gel. Gel bakayım. Oha iki tane mi? Lan o kadar mıydık? Abi. Gel bakayım, artistik çekme lan. Ha şöyle tamam. Neyse F'ye basıp geçebilirdik. Bazı arkadaşlar diyor bazı şeyleri böyle uzun yoldan yapıyorsun falan ama arkadaşlar evet olabiliyor bazen, hani insan alışıyor. Şimdi biz naneyi yemedik mi? Bakayım 62. Dostlar şimdi size bir şey göstereyim mi? Bakın bu vahşi erkek raptor. Diğeri ise vahşi dişi raptor. Yani bunlardan çok güzel bir raptor çıkaracağız değerli dostlarım. İyi izleyin. Evet değerli dostlarım, artık yeni bir raptorumuz var. İsmini Zor Bela. Evet. Abi şu tipe baksana ya. <laughs> İşte bu ya. Hadi bakayım. Az kaldı dostlar. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Şimdi kalkacaktır. Evet değerli dostlar. Ne koyalım ismini? Raptoriye. Evet. <laughs> Hadi bakayım. Arkadaşlar şuraya bak. Bu alfa özelliği mi? Ne oluyor bu? Wow. Güzel. Şu arkadaş bizden bir şey istiyor da. Bir dakika. Gel bakayım aslan parçası. Son bir defa dön. Hoppa, sen bittin. Hadi bakayım evine git. Evine git. Şunu yiyin. Yiyin lan şunu. Saldır. Hedefime saldır. Hedefimi ye. Yemiyor dostlar. Her kuşun eti yenmez kardeşim. Siz yemiyorsanız ben yiyeceğim lan. Hadi gidelim. İnsafsıza bak. Lan o nasıl balıktı?
Bu arada arkadaşlar şu 5 levellik dediğiniz eleman sonradan geldi. Aramıza sonradan katıldı. Sonradan değil de. Lan ne sonradan ya. Benim de benim yanmış ha. Önceden arkadaşlar bu elemana önceden gittik. Neyse gidiyoruz. Abi biz bolayı niye yaptık? <laughs> Ya var ya. Abi. Durun bakayım. Şimdi hemen gelelim arkadaşlar. Raptor'umuzun eğerini yaptı. Raptor yazıyoruz. 18. levelde zaten şeyini açmışız. Buraya şöyle bir bakacağız birazcık. Raptor hangi leveldeydi? Tamam. 78, 110 lif, odun. Hemen şuradan şöyle gelelim. Şöyle yaptık. Burada mıydı ya? Ha, şuradan hemen derimizi alıyoruz. Başka ne kaldı abi? Hemen şöyle bir bakalım. Odun kaldı. Evet, artık yapabiliriz. Hemen yapalım arkadaşlar. 16. levelde açılıyor ve 110 deri, 65 lif ve 20 tane odunla yapılıyor. Çok güzel. Şimdi F tuşuna basıyoruz ve bu arkadaşa bunları giydiriyoruz. Hemen buradan fiziksel hasarımı versek. Ağırlığımı, sağlığımı. Abi fiziksel hasar güzel gider bu hayvana. Hadi binelim bakalım. Hadi bakayım. Abi. Şu ateş şeyi ne acaba? Onun bir etkisi var biliyorum ama. Dur birazcık level arttıralım. O şekilde devam ederiz. Yine physical hasar diyelim. Kendi şeyimiz arttı. Neyse şöyle bir bakalım. Oo. Sağ tuşa tıkladığınız zaman böyle bir atlayış yapıyor. İşte Z, X, C, V, V yok. Hiçbir etkisi yok. Şimdi bir hayvanla fight'e girmek istiyorum. Evet, Bronto ile girelim hemen. Hey, inanan var mı? Hayırdır lan sen? Abi saçma ya. Nerede? Bununla mağaraya nasıl gireceğiz? Şimdi bununla birazcık savaşalım bakalım. Aa bak, koşarken böyle vurması mükemmel bir şey. Çok iyi. Evet, artık kızgın bir yaratığımız var. Yalnız Trike'ye... Yok ya, Trike'yle hiç kapıştırmayayım.
Koş bakayım arkasından. Aç şöyle. Çok güzelsin. Çok iyi. Arkadaşlar bence videomuzun sonuna geldik. Bayağı bir hani heyecanlıydı ve en sonunda iki tane de Raptor evcilleştirdik. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.